Yine bir rekor kırdı biliyorsun değil mi? altı birlik Aydın maçından sonra rekoru egal etti.
Evet abi.
Yani Fenerbahçe tarihinin en başarısız başkanı Ali Koç gelene kadar rahmetli Metin Aşık'tı. O altı birlik Aydın ve yedi birlik Sikmolu maçları vardı hatırlarsın.
Maalesef abi. Maalesef.
Beyefendi o rekora rekoru egal etti. O rekora ortak oldu. Şimdi ben daha bir şey demem. Yalakalarıyla, paralı askerleriyle yola devam etsin. Durmak yok, yola devam etsin. Şimdi burada hocama da bir iki kelime söyleyeceğim tabii.
Hocamın işi var abi.
Ya bu Fenerbahçe üç hafta önce Konferans Ligi şampiyon olur diye gösteriyordunuz ya. Oradan kim gelir, buradan kim gelir.
Doğru.
Anlattık. E Kopenhag Galatasaray maçı da bundan farklı olmayacak.
Doğruya doğru.
altı olmayacak da üç olacak. Anlattı. Anlattım ben bunları size. Yani şimdi ne diyeyim abi? Yani ben bazen kelimelerin kifayetsiz kaldığı anlar olur. Bir şey bitmedi de. Şimdi öyle ahlak yoksunları var ki. Ha, sen de bunu bekliyordun, konuş olur şimdi. Yenerler. Ne oldu Ümit? Yendik, moralin mi bozuk derler. Yenilirler. Derler ki ha bunu bekliyordun, konuş şimdi derler. Ulan ne İsa'ya ne Musa'ya, kimseye yaranamıyoruz. Ya Crespo'nun yanına Tadic'i koyuyor Bişar. Hocam böyle bir şey var mı?
Olamaz, olmamalı.
Var mı? Hadi Yusuf oynattın anladım. Ya güzel kardeşim İrfan Can'ı niye oynatmıyorsun Crespo'nun yanında? Elinde tek orta saha oyuncusu. Niye oynatmıyorsun? Mantığı ne? Kaleci İrfan Can'ı niye oynatmıyorsun? Yiyeceksen onunla altı ye. Niye oynatmıyorsun? Ama Ali Koç'un hayal ettiği Fenerbahçe'yi izlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yani Bişar, vallahi konuşacak kelime bulamıyorum. Yani hocam söze devam etsin. Bir yerden sonra ya bu oyunun tekniği taktiği yok artık. Neyle gireyim? O oradaymış, bu buradaymış. O oradan geldi. Batshuayi'yi niye çıkarıyorsun ya? Mantığı ne kardeş?
Oyunu kazanmak için yaptı, yapmış olabilir mi abi?
O zaman çift santrafora dön. Sahanın en kötüsü Kent'i oynatıyorsun. Batshuayi'yi çıkarıyorsun. Ya bir dakika önceki pozisyonu santim offside atsa iki gol atan Batshuayi'yi çıkaracak mısın? Niye çıkarıyorsun? Mantığı ne? Dzeko'yu aldın, mantığı ne? Yani üç birden dört üçe mi getireceksin bu maçı? Bir gün Galatasaray'la maçımız var. İlk yarıyı dört sıfır mağlup kapattık. Devre arası Samet Hoca girdi. Hayırdır oğlum dedi. beş dört mi alacaksınız dedi. Amacınız ne dedi yani. Ya üç bir. Dzeko'yu niye alıyorsun? Sakatlansan ondan da olacak.
Tabii.
Batshuayi bitirdi. Bitirdin Batshuayi.
Niye abi?
Nasıl? Ya niye çıkarttın Batshuayi'yi?
Niye bitirdi?
Mantığı ne? Kötü mü oynuyordu?
Yok.
Kötü mü oynuyordu kardeşim?
Ümit abi bir tekli alın.
Bir tek Allah vere de Oosterwolde'nin maliyeti aldığıyla, bonservisiyle bütün Kopenhag, Nordsjaelland takımına bedel. Bak bir tek Oosterwolde'nin bonservisi ve üç yıllık ona verilen, emin ol, Nordsjaelland takımının dörtte üçüne bedel. Ha, siz devam edin. Tarihin en iyi kadrosu var ya İsmail Hocam. Tarihin en iyi kadrosu. Hatta seksen sekiz seksen dokuzdan daha iyi, ne dersin? Diye kolpa yapanlarla devam edin siz. Devam edin.
Abi,
Paralı askerlerinize devam edin. Edin.
sezonun daha başı üzücü olan da bu değil mi Ümit abi?
İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey.
Yani bu bu olacak iş mi? Sezonun daha henüz başında altı tane gol yemek.
Ya ben ona takılmıyorum abi. Senin bir puana ihtiyacın var.
Mesela
Bazen ihtiyaca göre oynarsın diyorum ya.
Tabii canım ya.
İhtiyaca göre oyna. Bir puana oyna.
dörtlü gelir.
Beşli savunma oyna. Çanakkale geçilmez yap. Ne yaparsan yap. Bir takım otobüste döner.
Buyur abi.
Takım otobüste döner. Akhisar maçından döndüğü gibi.
Evet abi.
Tamam mı? Yarın yine elli sekiz elli dokuz şampiyonluklar konuşulmaya başlar. Tekrar M H K'li olanlar olur.
Aynen.
Bunların hepsi unutulur.
Ama
Bu öyle bir şey değil abi.
Kardeşim öyle bir medya yaratmış ki adam kendini.
altı altı. Bravo.
Anladın mı? Hani devlet adamlarında şu vardır.
Ali Koç medyası.
Hani medyayı alırsın ya. Devlet adamlarında vardır ya.
Tabii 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 tabii.
Hani her taraf ele... Adam futbolla ilgili her taraf ele geçirmiş.
Bu, bu tam öyle bir şey değil abi ya.
Tam öyle bir şey. Ha tarihe geçti mi rezilliği?
Ya bu...
Putin'in Putin'in medyası gibi mi?
Geçti. Geçti. Tarihe geçti mi rezilliği?
Ama üstünü örtebilir mi?
Geçti.
Bak.
Örte, örtebilir mi ne?
Bak ha, hemen Ali Koç'un avukat Çakar devrede.
Örtebilir. Yani ben sana söyleyeyim. Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Bak bir defa İsmail Kartal. Ben böyle bir mağlubiyeti beklemiyorum. Beklediğim için de bunları söylemiyorum. Ama bak güzel abiciğim.
Üzüldün değil mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bazen yaratıcı olmak lazım. Bazen esnek olmak lazım.
Evet, evet, evet.
Sırf başkanın kızmasın diye imza töreninde ben üçlü oynamam dedin. Ben dört iki üç bir oynarım.
Lan üçüne beşine altı yediler altı.
dört üç ne ne üçlüsün ne dörtlüsün.
Yazıklar olsun.
Orada kendini bağladın.
Üzülüyorum ya.
Bu bir. Ya Tadiç acaba futbol hayatında hiç sekiz numara oynamış mı?
Bravo. Bravo Ümit Özat.
Hani üçlü orta sahanın sekizi oynar da ikili orta sahanın sekizi oynamış mı? Ya sen Zimbru'ya böyle çıkmadın. bir altı bir sekize çıkmadın. Zimbru'ya iki altı ile çıktın. Zimbru takımına. Zimbru takımına iki altı ile çıkıp da Nordsjaelland takımına bir altı bir on'la çıkmak ne demek ya?
Aynen ya. Of of. Of Allah.
Bu nasıl bir futbol aklıdır ya?
Beşiktaş'ın da durumu çok kötü Beşiktaş.
Ya sen Zimbru'ya iki tane altı numarayla çıktın be kardeşim ya.
İfade özgürlüğü.
Ha, şimdi bakıyorum sosyal medyada.
İfade özgürlüğü.
Diyorsunuz ki çok özür dileriz. Ben haklı falan çıkmak istemiyorum abi. Bir şampiyon olan da ben hani diyorsunuz ya sözde sana rağmen olduk. Sanki bana bana rağmen niye şampiyon oluyorsunuz yani?
Bir bekleyelim, bir bekleyelim.
Senden nefret ediyorlar.
Yani ben haklı olup çıkmak falan istemiyorum. Ama ben hep haklı çıkarım. Çünkü niye biliyor musun?
Sana kızanlar Fenerbahçeli mi, Ali Koççu mu?
Buradan geleni söylüyorum. Bak buradan ve buradan geleni söylüyorum. Bizde art niyet yok. Bizde kahpelik yok.
Biz kimseyi sırtından vurmayız.
Ümit bu mağlubiyete sevindi. Biz öyle inanıyoruz. Bak Fenerbahçeliler.
Niye?
Abi sen herkes Fenerbahçe düşmanı dedi. Hain dedi. Sen hain misin, düşman mısın?
Evet, hayır, Fenerbahçe bu mağlubiyete sevindin mi?
Ben kim Fenerbahçe düşmanıysa kendi payına Fenerbahçeliler için konuşuyorum, namussuzdur ama ben Ali Koç'un düşmanıyım.
<laughs> Ama onu da deme. Objektif olman lazım Ali.
Ama heh.
Net, sportif anlamda.
Ona demeyelim, muhalifi diyelim.
Muhalifi, muhalifi.
Bak sanki de anladım, aynı manaya çıkar.
Sportif anlamda düşman.
Sportif anlamda.
Ama sportif anlamda düşmanıyım diyor.
Müsaade edermiş.
Hocam bir dakika bir şey söyleyeceğim. Adam sportif anlamda
Yani
Şimdi
düşmanıyım diyor. Bu
takımı kötü yönetiyor.
Tayyip, kardeşim bir dakika.
akşam bir dakika. Bu akşam altı yemiş bir Fenerbahçe var ya.
Siyasetin öyle ya da böyle son on yılına damgasını vurmuş bir arkadaş var.
Hiçbir şey olmamış gibi konuşalım.
Kimin için konuşuyorsun?
Kesinlikle. Rasim Hocam
Rasim için.
He he benim için evet.
sana
Tayyip Erdoğan'ı eleştirmek devleti eleştirmek midir?
Değil, değil, değil. Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan.
Hükümeti eleştirmek devleti eleştirmek midir?
Değildir.
Değil, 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 değil.
Hükümetle devlet aynı şey midir?
Değildir.
Değil, değil. O biraz öyle oldu ama.
O zaman Ali Koç'la Fenerbahçe de aynı şey değildir.
Bravo abi.
Ha o da doğru, o da doğru. Güzel örnek verdi.
Bravo.
Sen kalkacaksın. Hükümet istifa diye bağıranlara, burası stat, ben insanlara ne diye bağıracağına karışamam diyeceksin.
Dedi, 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 doğru söylüyor.
Ama Ali Koç istifa diye bağıranların kombinelerini kal...
Bravo, bu doğru.
Nerede senin demokrat, demokratik anlayışın?
Tutarlı, kabul et, tutarlı, tutarlı,
Bravo abi.
Nerede senin demokrasin?
tutarlı. Tutarlı, bak.
Sen Aziz Yıldırım'ın kötü bir kopyası olsan bir sene şampiyonluğun vardı. Karbon kağıdı bile olamazsın sen Aziz Yıldırım'ın.
Oo.
Şimdi
Olamazsın kardeşim.
Bak hocam, gel hocam.
bazen
Olamazsın, insanların ekmeğiyle oynuyorsun.
Hocam, aa bak.
Yalancısın. Kötü insansın.
Aa. Senin ekmeğinle mi oynadı?
Bak.
Açık konuş abi, bu her şey açık konuşulacak ya.
Şunu bak sevgili bir Rasim.
Söyle Ümit'ciğim.
Ya Rasim abi hocam. A
Bu
bırakın konuşsun.
tabii ya altı yemiş ya.
yaşıma geldim. Bu yaşıma geldim.
Hocam haklı.
Benim arkamda, önümde neyse ne dayı, ne amca, ne hacı, ne hoca oldu.
Ben itiraf edeyim.
Müsaade et, müsaade et.
Dur.
Ulan sus oğlum Rasim.
Fatih Saraç'ı bir kere Ümit Özat için aradım. İtiraf ediyorum. Kasımpaşa için. Kızdı bana. Niye beni aratıyorsun?
Ben, benim önümü kimse açmadı ki, önümü kimse kapatsın.
Haber yapıyor. Benim haberim yok dedi. Doğru. Torpil yapmaya kalktım, bana kızdı.
Bak bak. Benim önümü kimse açmadı ki, kimse kapatsın.
Bravo abi.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Benim önümü Allah açar, Allah kapatır. Arkamdan hainlik yapanlar, beni engelleyip, engellemeye çalışanlar, belki de bana iyilik yapıyorlardır. O Rabbimin belki bana lütfudur.
Tabii tabii. İler, o ve ileride belli olur o.
Tabii.
Anladın mı?
Tabii ki abi yüzde yüz haklısın.
Bana kimse martaval anlatmasın. Bırakın bu işleri. Bu sene şampiyon olsak bile bu rezillik tarihe geçti. Bak Ali Koç, Ali Koç iki bin yüz yedide iki yüzüncü yıl kutlandığında yüzüncü yıl kaptan olarak Ümit Özat her zaman hatırlanacak.
Maalesef. Sikma pamuk gibi.
Sen rezilliklerine yaşayacaksın. Senin paran olmasa sana bakkal bile yönettirmezler. Ben her zaman söyledim. Dedim ki sana senin bir Sion. Vazgeçtim Sion'dan genel müdürün. Geçtim ondan genel müdür yardımcın.
Bayi müdürü, bayi.
Ondan geçtim bayiliklerinden, ondan geçtim banka müdürün.
Arçelik bayi.
Onu geçtim. O her bankanın bir güvenlik müdürü beş sene başkan olsaydı bir sene şampiyon olurdu.
Yapı kredi. Yapma ya.
Sen ne yaptın? Her sene bir yere, her yer, herkes suçlu, bir sen haklısın değil mi? Ama arkadaşlar şimdi bakın size bir şey söyleyeceğim. Bazı namussuzlar bana diyor ki Bişar benim sözümü dört dakika beş dakika kesme, kum saati koy.
Kesmeyelim.
Sen konuş. Sen konuş
Doğru doğru.
Dikkat ettim de hiç konuşmuyorum.
abi. Sa- sadece herkesten like ol- çok özür diliyorum.
Dediler ki
Like atmanızı bir de abone olmanızı rica edeceğim.
bir, şimdi diyeceksin bu maçta bunun bir alakası yok ama bunu anla.
yirmi bin kişiyi geçtik.
Şimdi hain diyorlar adam.
Ahlaksızın biri dedi ki iki bin dörtten iki bin yirmi üçe kadar on dokuz yıl geçmiş. iki bin on sekizde kongreye malzeme olmuş bir konuyu artık bana atacakları bir iftira kalmadı. Locadan kovulduğum için Ali Koç'u eleştiriyormuşum. Ulan ben locadan kovulduğumda Aziz Yıldırım ertesi gün beni çağırdı. Rüştü için Ali Bey'le kavga etmene değer mi dediğinde ben takım kaptanıyım. Arkadaşımı savunurum dedim. Sezon sonunda şampiyon olduk. Ulus yirmi dokuzda şampiyonluğu kutluyoruz. Pro içiyorum. Karşıdan biri geliyor. Baktım Ferit abi geliyor. Ölmedi başı sağ.
Şahenk.
Kaptan dedi. Ali Bey'le barışır mısın? Ben barışmam dedim. Namusum, şerefim, üç çocuğum üstüne yemin ediyorum.
Doğru doğru. Ferit Şahenk bunu dedi.
Ben getirsem barışır mısın dedi.
Allah korusun ayol neler söylüyorsun.
Ben getirsem barışır mısın? Buyursun gelsin. Geldi. Kaptan kusura bakma dedi. Şöyle böyle oldu. Sinirden or dedim çok önemli, hiç önemli değil. Yalnız dedim ben Ali Koç olduğunuzu bilmiyordum. Bilseydim de yine aynısını yapardım dedim. Sonra o ahlaksız beni bu locadan atıldığımı söyleyen ahlaksız.
Gazeteci mi bu?
Bugün niye atıldığımı söylemiyor.
Ha.
Bir Fenerbahçe başkanı ya da o günkü yöneticisi. Rüştü de en az benim kadar belki benden daha fazla takım kaptanıydı. Ona küfür eder mi?
Doğru.
Bunu konuşmuyorsun ahlaksız.
Ağır, ağır küfür etti doğru.
Onu savunan kaptanı savunmuyorsun. Ama Rambo diye yukarıdan aşağı bağıran başkanı, seçimden sonra da sana sarılan başkanı savunuyorsun, öyle mi? Bak bu dünya etme bulma dünyası. İnanıyorum Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak inşallah.
İnşallah.
Ama ama bu rezillikler tarihe geçecek.
Zor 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 artık zor. Çok zor.
Bunlar tarihe geçecek, unutmayın. Biz ne dedik de çıkmadı? Ha, başka ahlaksızlar da var. Ümit Özat'a görev verilmemiş de. Ümit Özat ondan konuşuyormuş. Lan ahlaksızlar. Görev bekleme gibi bir niyetim olsaydı susardım, konuşmazdım. Susardım, konuşmazdım.
Doğru. Yalakalık yapardı ya.
Yani Aziz Yıldırım yarın gelse benim mi alacak lan Aziz Yıldırım?
Kolay.
Rıdvan Hoca yaptı, Oğuz Hoca yaptı, Aykut Hoca yaptı, İsmail yaptı, Şenol'u yaptı, Turan'ı yaptı. Benim mi yapacak? Yine yanına alacak Ali Yıldırım, İlhan Ekşioğlu'nu, Şekip Mosturoğlu'nu. Yine alacak Aykut Kocaman'ı, Hasan Çetinkaya'yı.
<laughs> Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Anlatıyorsunuz da anlatıyorsunuz.
Doğru söylüyor.
Yani nedir bu ya? Biraz şu gözünüzün önündeki perdeyi kaldırın. Fenerbahçe bir Sigma Olomouc'tan yedi yedi.
Vallahi yedi yedi. Sigma Olabuk.
Döndük dolaştık. O dönemin başkanı da rahmetli Metin Aşık'tı.
Doğru Metin Aşık.
Döndük dolaştık. Nordsjaelland'dan da altı yedik.
Yok ya Sigma Olabuk'ta Metin Aşık yoktu ya.
E şimdi oydu.
O muydu?
seksen dokuz doksan üç yıllar arası. Ben Fenerbahçeli değilmişim ya.
Evet.
Bir sözüm de onlara.
Ulan her doğanı anası doğururken yanında mıydınız? Yok o doğuştan Fenerbahçeli, yok bu sonradan Fenerbahçeli. Lan siz doğuştan Fenerbahçeli, size ne oluyor? Zarar veriyorsunuz. Her yanlışa doğru diyorsunuz.
Tabii. Yalakalık yapıyorlar Ali Koç'a.
Hani Fenerbahçelilik muhalif olmaktı? Hani Fenerbahçe'nin genlerinde eleştirmek vardı?
Hiç yok. Yalan o.
Ne oldu oğlum? Yalakalıktan gözlerinizin önü kapanmış lan, önünüzü göremiyorsunuz.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Volkan doğuştan Fener, anası doğururken yanında mıydınız? Velev ki Volkan Fenerbahçeli. Volkan'ı çok severim. En büyük arzularımdan biri de Volkan'ın bir gün takım arkadaşım olan Volkan'ın bir gün Fenerbahçe'yi çalıştırması.
İsmail'den daha iyi oyuncu Kartal'da.
Ama eğer birine gerçek anlamda Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı diyorsanız onun futboldan sonra da profesyonel olarak başka yerlerde hiçbir görevlerde bulunmaması lazım.
Tabii tabii. Para almaması lazım.
E şimdi ben bu... Lan bakıyorum. Hiç mi Allah'tan korkunuz lan? Yüzü bizi gördüğünüz zaman önünüzü otuz metreden ilikleyecek adamlar bize Fenerbahçe düşmanı diyor. Ne kadar Fenerbahçe düşmanı varsa Allah belasını versin kendi payına. Ama kim bunu inanmadan söyleyip kahpelik olsun diye söylüyor ve söyletiyorsa Allah onun bin belasını versin. Paralı askerleri medyaya almışsın kucağına. Bak o kadar daha çok şey konuşurum da.
Özellikle sosyal medyayı.
Sen dua et. Bir de şu çıktı. Sana rağmen şampiyon ol. Lan bana rağmen niye şampiyon oluyorsun oğlum? Rakibim ben miyim lan? yüz yetmiş beş transfer olmuş lan. Tutturdunuz. Bir de bu var. Bu hükümet varken Fenerbahçe şampiyon olamaz.
Ya öyle şey olur ya.
Niye? E bu hükümet varken üç kupa kaldırdım be.
<laughs> Tabii.
Tayyip Erdoğan mı aldırdı lan size? Lemos'u, Cisse'yi, Thiam'ı, Samatta'yı, Perotti'yi, Adem'i, Badem'i.
<laughs>
O mu aldırdı size?
Doğru söylüyorsun abi.